Küresel ekonomiyi aslında kim yönetiyor? Neden bazı ülkeler sürekli zenginleşirken diğerleri hep geride kalıyor? İşte bu tür sorulara cevap ararken geleneksel teoriler genelde yetersiz kalıyor. Bu bölümde Susan Strange'in dünyayı anlamamız için bize sunduğu adeta devrim niteliğindeki o müthiş araç setini birlikte keşfedeceğiz. Strange'in yaklaşımını aslında en iyi kendi sözleri özetliyor. Onun amacı bize ne düşünmemiz gerektiğini söylemek değil, nasıl düşüneceğimizi öğretmek. Yani size hazır pişmiş bir yemek sunmuyor, mutfağın anahtarlarını verip malzemeler bunlar, kendi yemeğini kendin yap diyor. Bu bir cevaplar listesi değil, bir düşünme biçimi. Strange diyor ki yeni bir düşünce yapısı inşa etmeden önce eski ve kafa karıştıran temelleri bir temizlememiz lazım. O yüzden de işe en başından, yani teori kelimesinin kendisinden başlıyor. Gelin önce teorinin ne olmadığını anlayarak şu sis perdesini bir aralayalım.
İlk olarak bir olayı sadece anlatmak ya da ona havalı bir isim takmak teori değildir. Bu biraz şuna benziyor. Bir arabanın nasıl çalıştığını açıklamak yerine sadece motor parçalarının listesini okumak gibi. Gerçek bir teori, olayların neden o şekilde olduğunu açıklamalıdır.
İkincisi, eldeki bilgileri alıp farklı farklı kutulara yerleştirmek de tek başına bir teori sayılmaz. Bu, kütüphanedeki kitapları konularına göre ayırmak gibi bir şey. Evet, faydalı bir düzenleme ama kitapların içinde ne yazdığını size anlatmaz. Bu sadece bir organizasyon, bir açıklama değil.
Üçüncüsü, hani şu meşhur mahkumun ikilemi gibi zihin egzersizleri var ya, işte onlar da teori değil. Evet, bunlar bazı şeyleri anlamak için işe yarar basitleştirmeler, kabul ama küresel bir şirketin ya da bir devletin aldığı o karmaşık kararları açıklamaya yetmezler. Gerçek dünya bu modellerin gösterdiğinden çok daha karmaşık.
Ve son olarak her şeyi sayılara dökmek de bir çözüm değil. Çünkü rakamlar ancak siz neyi sayacağınıza karar verdiğinizde bir anlam ifade eder. Mesela bir ülkenin başarısını sadece parayla mı ölçeceksiniz? Yani GSIH ile mi? Yoksa insanların mutluluğunu da hesaba katacak mısınız? İşte bu öznel seçim rakamların kendisinden çok daha önemli ve tek başına bir açıklama sunmuyor.
Peki, madem teori sadece anlatmak, sınıflandırmak ya da saymak değil, o zaman nedir bu? Strange'e göre gerçek bir teorinin çok daha önemli, çok daha heyecan verici bir görevi var.
İşte Strange'in cevabı. Teori bir bilmeceyi çözmelidir. Hani aklınıza takılan, ya bu neden böyle dediğiniz, sağduyuya aykırı görünen bir durumu açıklamalıdır. Mesela şu soruya bakın. Herkes küresel finans sisteminin ne kadar kırılgan ve tehlikeli olduğunu kabul ederken, hükümetler neden onu bir türlü düzenleyemiyor? İşte bu bir teorinin üzerine gitmesi gereken türden, tam bir bilmece.
Ve burada çok önemli bir uyarıda bulunuyor. Sosyal bilimler fizik gibi bir doğa bilimi değildir. Neden? Çünkü işin içinde insan faktörü var. Ve insanlar, biliyorsunuz, her zaman öngörülebilir veya mantıklı davranmazlar. Bu yüzden geleceği kesin olarak tahmin etmeye çalışmak anlamsız. Hatta Strange kanıt olarak ekonomistlerin o meşhur berbat tahmin siciline bakmamızın yeterli olduğunu söylüyor.
Tamam, teorinin ne olması gerektiğini anladık. Şimdi Strange elimizdeki mevcut haritalara bakıyor ve diyor ki bu haritalar bizi yanlış yere götürüyor. Gelin hep birlikte bakalım bu eski haritalar neden artık işe yaramıyor.
En büyük sorun şu. Geleneksel analizler genellikle Washington'daki, Brüksel'deki veya Pekin'deki bürokratların gündemini yansıtıyor. Peki ya sokaktaki insanın geçim derdi? Onların geleceğe dair kaygıları ne olacak? İşte bunlar denklemin dışında kalıyor. Sadece devletlerin birbirleriyle olan ilişkilerine odaklanmak, resmin bütününü kaçırmak demek.
Bu slayttaki benzetme durumu o kadar güzel özetliyor ki. Realizm, liberalizm, Marksizm gibi büyük ideolojiler, Strange'e göre bunlar sanki ayrı raylarda giden üç oyuncak tren gibiler. Her biri kendi istasyonundan kalkıyor, kendi hedefine doğru ilerliyor ve yolları asla kesişmiyor. Yani birbirleriyle gerçekten tartışmıyorlar bile.
Bu körlüğün temelinde yatan ayrım da tam olarak bu. Ekonomistler verimliliğe odaklanıyorlar ve siyasi istikrar sanki cepteymiş gibi davranıyorlar. Siyaset bilimcilerse güce ve düzene odaklanıp ekonominin de bir şekilde kendi kendine işleyeceğini varsayıyorlar. Yani aslında iki taraf da birbirinin varlık nedenini adeta görmezden geliyor.
Peki bu kadar eleştiriden sonra Strange'in çözümü ne? İşte tam da burada onun dehası ortaya çıkıyor. Siyaset ve ekonomiyi tüm toplumların paylaştığı dört temel insani değer etrafında birleştiren yepyeni bir çerçeve sunuyor bize.
İşte Strange'in çerçevesinin kalbi burada atıyor. Bütün o karmaşık akademik teorileri bir kenara bırakıp en temel soruya geri dönüyor. Bir toplum insanlarına ne sağlar? Cevap aslında dört temel değerde yatıyor. Zenginlik, güvenlik, özgürlük ve adalet. Ona göre herhangi bir siyasi veya ekonomik sistemi bu dört değerin nasıl dengelediğine, kime ne kadar sunduğuna bakarak analiz edebiliriz.
Strange'in bu yemek yapma benzetmesi gerçekten çok açıklayıcı. Farklı toplumlar bu dört temel değeri sadece farklı oranlarda karıştırıyor. Tıpkı bir aşçının aynı malzemelerle hem tatlı bir kek hem de tuzlu bir kurabiye yapabilmesi gibi. Bütün mesele hangi malzemeyi ne kadar kullandığınızda.
Ve işte her şey dönüp dolaşıp bu basit ama can alıcı sorulara geliyor. Bir sistem zenginliği nasıl dağıtıyor, kimin güvenliğini önceliyor, özgürlüğü kimin için artırıyor ve adalet aslında kime hizmet ediyor? Bu sorular herhangi bir sistemin adeta DNA'sını ortaya çıkarıyor. Kim fayda sağlıyor ve bedeli kim ödüyor?
Teoriyi anladık, şimdi sıra pratiğe dökmekte. Strange'in bu güçlü çerçevesini alıp onu nasıl kullanabileceğimizi gösteren basit bir yol haritasına bakalım. İşte bu sizin kaşif setiniz.
Strange'in analiz yöntemi aslında üç basit adımdan oluşuyor. İlk olarak mevcut duruma bakıp analiz ediyorsunuz. Sonra bu durumun nedenlerini anlamak için geçmişe dönüp araştırıyorsunuz. Ve son olarak gelecekte bizi ne gibi yolların, ne gibi seçeneklerin beklediğini değerlendiriyorsunuz. Bu kadar basit ve bu her konuya uygulanabilecek evrensel bir yaklaşım.
Ve şimdi sıra sizde. İklim değişikliğinden teknoloji devlerinin yükselişine kadar günümüzün büyük bir küresel sorununu düşünün. Susan Strange'in bu çerçevesini, bu yeni bakış açısını kullanarak o sorunu yeniden inceleseydiniz acaba ne görürdünüz? Harita artık sizin elinizde.